Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Cansu, soyadım Serpen. İzmir'de, İzmir'in Karşıyaka ilçesinde oturuyorum. Şu an ama Bornova'dayım. Arkadaşımın evinde. Ee, size kendimi tanıttıktan sonra ilginç videolar çekeceğim. Şimdi e, dördüncü sınıfa gidiyorum. Ee, en sevdiğim ders e, matematik. Matematiği çok seviyorum. Harikayım yani. Şimdi size e, arkadaşımı Sanem'i göstereceğim.
Evet. <laughs> Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdi size kendimi tanıtacağım. Benim adım Sanem. Soyadım Dündar. Dördüncü sınıfa gidiyorum. En sevdiğim ders sosyal bilgiler. Evet, e, çok seviyorum sosyal bilgiler dersini. Çünkü en son temalarında ülkeleri tanıyalım konusu falan var. O yüzden ülkelerle benim alakam olduğu için çok seviyorum. Evet, sizi çok seviyorum. Bir sonraki ilginç videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.